Sevgili yengeçler, bu hafta gökyüzünde oldukça hareketli enerjiler mevcut. Güneşin Boğa burcuna ilerlemesiyle duygusal olarak daha istikrarlı, güvenli ve huzurlu hissedebilirsiniz. Ayın Terazi burcunda olması ilişkilerde denge ve uyum arayışınızı artırabilir. Merkür'ün Koç burcunda seyahati ise iletişimde daha cesur ve direkt olmanıza yardımcı olabilir. Aşk ve ilişkiler alanında yengeç erkeği duygularını daha açık bir şekilde ifade etme eğiliminde olabilir. Yengeç kadını ise partnerine karşı daha şefkatli ve koruyucu bir tutum sergileyebilir. Venüs'ün Balık burcunda olması, romantizme ve duygusallığa olan ihtiyacınızı artırabilir, sevdiklerinizle daha derin bağlar kurabilirsiniz. İş ve kariyer konularında Mars'ın Aslan burcunda ilerlemesi, sizin için yaratıcı projelere odaklanma ve liderlik yeteneklerinizi ön plana çıkarma fırsatı yaratabilir. Jupiter'ın İkizler burcunda olması ise iletişim becerilerinizi geliştirme ve yeni fırsatları keşfetme şansı verebilir. Sağlık açısından dengeli beslenmeye ve düzenli egzersize önem vermeniz gerekebilir. Satürn'ün Balık burcunda seyahati ise duygusal ve zihinsel dengeyi korumak için içsel çalışmalara ihtiyacınız olduğunu gösteriyor. Finansal durumda Uranüs'ün Boğa burcunda ilerlemesi beklenmedik değişikliklere ve fırsatlara işaret edebilir. Neptün'ün Koç burcunda seyahati ise harcamalarınızı kontrol altında tutmanız gerektiğini gösteriyor. Tavsiyeler: Bu hafta duygusal dengeyi korumak için kendinize zaman ayırın, sevdiklerinizle iletişimi güçlendirin ve içsel huzuru sağlamak için meditasyon gibi aktivitelere yönelin. Bu hafta yengeçler, duygusal dengeyi korumanın ve iletişimi güçlendirmenin önemli olduğu bir dönemdesiniz. Kendinize zaman ayırarak içsel huzuru sağlayabilir, ilişkilerde daha derin bağlar kurabilirsiniz. Sağlık, iş ve finansal konularda dengeli ve özgüvenli adımlar atarak haftayı olumlu bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Unutmayın, gökyüzündeki enerjiler sizi destekliyor. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber almak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.